Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doors videomuzun ikinci bölümündeyiz. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim. Tam olarak 1025 abone olduk. Ve bu sizin başarınız, benim başarım. Ayrıca son paylaştığım Doors videosu beklentimden fazla, yani ben 20 demiştim. 20 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar çok sağ olun. 50 like geldi videoya. Ben de çok şaşkınım. Şimdi Doors videosunun ikinci bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi buradayız. Tamam. İki kişilik, hadi bir kişi daha. Arkadaşlar bir sonraki bölümü 25 like gelirse yapacağım. Zaten ben sizden bekliyorum. Kesinlikle gelecek bence. Kesin gelir. Ben sizden bekliyorum arkadaşlar. Gelmese de helal olsun. Yani ama ben sizden bekliyorum. Gerçekten umarım 200 like getirirsiniz. Yeni bölümü dediğim gibi 200 like'da. Ben niye bu kadar reklam yaptım? Yeni bölümü 200 like, 200. Tamam arkadaşlar. Çok konuştum. İlk defa yani çok mutlu olduğum için, bir de doğum günü heyecanım da var. Yani yakında doğum günüm. Onun yüzünden biraz şeyim. Pam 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 pam. Müzik bayağı yüksek sesle şu an, değil mi? Evet, şu an kıstım sesi. Arkadaşlar ben bu müziğe bayılıyorum. Geçen videoda pek duyulmamış. Yani her videoda söylediğim, evet. Önceki videoda duyanları anladım da duymayanlar için ben zaten. Tamam. Gel. Gel kız. Bak sen de oyundan çıkmayacaksın değil mi önceki yaramaz gibi. Arkadaşlar bu vitamini şeye saklıyorum. İkinci Seek'e saklıyorum. Belki bu Seek'te de kullanırım. Ama sanmıyorum yani. Bence bu Seek'i geçebilecek kadar şeyim. Yani iyiyimdir bence. Şimdi arkadaşlar hemen 17. kapıya gelelim.
Arkadaşlar hızlandırmayı burada sona erdireceğim. Çünkü ben tek başıma bu oyundan çok korktuğum için. Ve kalıp da aklımı kaçırmaya başladım bile. Yok arkadaşlar, ben tekrardan bir oyuna gireceğim. Çok gerilimli bu oyun. Ben oradan biri gelmiyor, gelmediğini biliyorsun ama geliyor. Ve bu çok tedirgin edici bir olay. Anladınız yani. Hemen yeni bir oyuna gireyim. Ya da girmeyeceğim. Hadi. Gelin. Hadi gelin. Gelin. Hadi birisi daha. Hadi birisi daha. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Özür dilerim önceki tur yaptığım şey için. Ama maalesef yani çok korktuğum için de ve bu böyle oyunlardan çok korktuğum için ona yaptım bunu. Dediğim gibi. Şimdi hemen burayı kesip hemen hızlıca beni 17. kapıda göreceksiniz. 17. kapıda ne var diyeceksiniz. Ne bileyim. 20 desem belki Seek çıkacak. 17 böyle okey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an 17. kapıdayız. Yani bu tarafa doğru aslında şey. Evet arkadaşlar, yapmam lazım da. Evet. Baştan alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 18. kapıdayız. Acemilik. Ne dediğimi şaşırdım. Her neyse, devam edelim oyunumuza. Umarım güzel bir şekilde sonlandırabiliriz. Yani ben ikinci Seek'i geçmeyi planlıyorum. Eğer bir vitamin bulursam çok sevineceğim. Vitamin bulmadan da direkt yanlış kapı yapmamam gerekecek. Ben çok stres olduğum için hep yanlış kapı yapıyorum. Ve her Seek'te mesela ölüyorum. Ha, ilk Seek'te ölmüyorum. İkinci Seek'te genellikle ölüyorum. Çünkü ikinci Seek bir de daha da hızlı. Ama beni bu duruma düşürme. Allah'ım beni bu duruma düşürme. Tamam.
Rahmetli. Yes be! Arkadaşlar ben oradan sağ salim çıkabileceğimi hiç planlamıyordum. Seek değil değil mi? Yok, Rush zannettim de Rush gelmiyormuş. Seek'in gözlerini göreyim be. Seek'e yaklaştık mı? Gel abi. Allah Allah. 36'ya geldik, hala Seek'in gözleri çıkmadı. Çıkıyor çıkıyor değil mi? Evet, çıkıyor artık. Tablolarda göze döndüğüne göre painting de değil. Yani painting. Ha, tamam, geldik geldik. Geldik abicim. Allah rahmet eylesin. Nasıl bir painting? Nasıl bir painting? Tamam artık ya.
Adam öldü mü? Deme. Deme ya. Ben tek başıma ne yapacağım? Yandık arkadaşlar ya. Ben çok korkuyorum. Tamam. Bir türlü 50. kapıyı geçemiyorum. Bu videoda da geçemezsem artık 50. kapıyı çok fena moralim bozulacak. Sese bak. İğrenç sesli. Hadi be, 250'ye satsın Jeffs. Kaçı umarım 250'ye satar. İlkten hemen bir kitap buldum. Tamam. Tamam, bulduk bir tane. Bir tane kitabı. Tamam, geliyor. Ha. Tamam, X var. X var. Tamam. X'i de bulduk. Şimdi Ve bunun arkasından ben de patı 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 ilerleyeyim. O çift beraber. 2 1 1 3 1 3 3 1 3 3 3 1 3 3 3 8 1 3 3 3 8. Şimdi 1 3 3 8 1 3 3 8 1 3 3 8 1 3 3 8 1 3 3 8 1 3 3 8. Dibimdeydi. 1 3 3 8 1 3 3 8. 1 3 3 3 8. Bekle. Cep Shop tamam. Bekle, ben para bulup haçı alacağım. Ya da almasam mı? Tamam, fake attı o bana.
Şu an elim ayağım titriyor. Pek belli oluyor mu yani bilmiyorum. Ama çok korkuyorum. 61. Arkadaşlar, benim elim ayağım titremeye başladı korkudan. Video bu kadarlıktı. Benim bir süre sonra böyle şeyim artık gitmeye başladı. Böyle mental sağlığım gitmeye başladı. Böyle her yerde yaratıklar görmeye başladım. Evet, ben de isterdim ikincisi iki geçmeye kalkışmak. Bu video biraz kötü oldu bence. Ama sizden like istiyorum, abone istiyorum. Yani çok zorlanıyorum arkadaşlar bu videoda. Yani yaptığım şeyin karşılığını da alamıyorum. Önceki videodaki gibi eğer bu videoya 30 like gelirse, videonun başına 25'ti, şimdi zam geldi. Yeni bölümünü çekeceğim. Çünkü ödüm koptu. Videonun sonunda yeni bölüm kaç like'da çekeceğimi söylemem lazım bence. Abone olup like atmayı dediğim gibi unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için Bildirileri açmayı unutmayın. Gerçekten sizlere ihtiyacım var. Haftada mesela 5 video falan paylaşıyorum genellikle. Böyle 5 videonun 3'ünü ya da ikisini izleyip yorum atıp like'larsanız zaten benim kanalıma destek olmayı bırakın. Destek olmaktan fazla şeyler yapmış olursunuz. Benim kalbim küt küt. Yani bunu size nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ama çok korktum. Ve her videomda emin olun bu kadar uğraşım var. Yani bunda korku olsun. Diğerlerinde de yorulma olsun. Geçen 1000 abone kutlamasından sonra ben çok yoruldum. Yorgun düştüm mesela. Sonra mesela ayağım sakat şu an. Normalde benim dinlenip video çekmemem lazım yani. Ama yapıyorum yani, video çekiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Yani çok yorgunum. Bir de bu hafta sonu doğum günü hazırlıkları, partisi derken bir dünya iş var. İşte yani görüşürüz.